Hoştan hoş tralalero tralala mısın nesin? Hoş.
Ya özür dilerim. Sadece birkaç bir şey yaptım.
Lan git. Lan git.
Tamam, arkadaşlarıma söyleyeceğim. Sana saldırmayacaklar.
Heh öyle. Onların da legolarını ver.
Tamam, verdim.
Ol. Bana verdi. İşte arkadaşlar yeni legolarımız. İtalyan Brainrot karakterleri. Bu ne lan? Ta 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 sabur mu? İlk önce bundan başlayalım. Ta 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 savur. Şöyle yapılıyor sanırsın. Parçalara bakıyorum. Bu sanırsam şöyle olacak. Bu böyle olacak. Bu böyle. Bu böyle olacak, pardon. <laughs> Bu böyle olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, ta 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 savur arkadaşlar bir çaydanlık. Sanırsam bunlar da böyle olacak. İşte böyle. Bu arada süremiz falan yok. Tralalero tralala onlara söyledi. O yüzden rahatça yapabiliriz. Bunu böyle taktık. Bunu da böyle taktık. Sonra bunu tam da şöyle takıyoruz. Tak. Biraz zor takılıyor. Taktık. Düzgünce böyle oldu. Şu an elde durabiliyor. Kendi kendine. Baca kısmını yapalım. Bu böyle olacak. Bunu da böyle taktık. Bu da çaydanlığın içi. Yani içi yok da simsiyah. Çaydanlık işte. Ne bekliyorsunuz ki? Çaydanlığın şeyi de böyle olacak. Bir buraya da ekleme yaptık. Kola ekledik. Ve gözleri de ekledik. Ve böyle oldu. Ta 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 savrumuz. Bunda şöyle Allah Hop. Ve de hop. İşte ta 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 savrumuz bitti derken bunları unuttuk. Ve işte şimdi bitti. Ta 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 savur. Ta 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 savur. Ta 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 savur. Şimdi arkadaşlar diğer Lego'muza geçelim. Ta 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 savuru yaptıktan sonra şunu şöyle çıkaralım. Rahatça dursun. Bu arada kameranın önüne alacağım şeyi. Karakterleri. Tung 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 savur gel. Les tralaleso tralala. Gel. İşte böyle yaptıklarımız. Şimdi devam edebiliriz. Bak. Bu renkler size bir şey hatırlatıyor mu? Her neyse yapalım. Tam 12'den. Diğer kutuyu tam 12'den vurdum. Her neyse yapmaya başlayalım. Bu ne? Bunu çıkartalım. Sanırsam gereksiz. Şimdi bu gözler yoksa o mu? Düşündüğüm şey mi? En sevdiğim karakter. Şimpansini bananini va va va. Şimpansini bananini mi? Va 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 mı? Bunları da hop böyle takıyoruz. Bu arada ben nasıl biliyorum biliyor musunuz? Şu an yanımda bir tane kullanım kılavuzu var. Oradan bakayım. Aslında çatır çatır şey yapamıyorum. En son bu böyle olacak kesinlikle. Bunu böyle yapacağız. Değil mi? Aynen. Bunu böyle yaptıktan sonra şunu da şöyle koyacağız. Bunu da böyle. Hop. Bunu da böyle taktık. Ve alın size şimpansini bananini va va va. Böyleyse çok kutusuna geçelim. Bu biraz uçak parçalarına benziyor. Yani Bombardino Krokodilo. Allah göz fırladı. <laughs> Her şey. Bu ağası sanırsam. Gözden başlayalım. Göz tam burada olacak. Burada olacak. Hop taktık. İşte Bombardino Krokodilo'nun gözü. Diğerlerini de siz de puanlayın arkadaşlar yorumlarda. Şimdi zırhını yapıyoruz. Yani uçak şeyinin.
Kafayı da böyle taktık. Ve bakın. Helikopter. Helikopter kardeşim pat pat. Helikopter pat pat. Bunu da böyle taktık. Şunu da şöyle taktık. Bunu da Bombardino Crocodilo'nun pervanesi. Çünkü Bombardino Crocodilo. Bombardino. Dino. <clears throat> İşte bu şey. Bunu da geçiriyoruz. Sanırsam bitiyor. Ay. Dans edelim. Ve oo, çok güzel oldu. İşte Bombardino Crocodilo. Şurada atış yeri de var. Varın bakın. Şu an kamera full içinde görüyor. Ben göremiyorum. <laughs> Simsiyah gözüküyor. İşte Bombardino Crocodilo. Ve işte vallahi çok güzel durdular. Ay, çok çok tatlılar. Ben tanıtayım. Ta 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 savur. Tung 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 savur. Ve tralalero tralala. Şempanzini bananini va va va. Bombardino Crocodilo. İşte böyleydi. Tüm Legolar neredeyse bitti gibi. Ben en çok içlerden beğendiğim iki tane. Birisi Şempanzini Bananini oldu. Birisi de bu oldu. Yani tralalero tralala. Yine ben koyayım. Siz bir puanlayın. Yorumlara yazın hangisini beğendiniz. Şu an size bekliyorum ki düşünün biraz. Tamam. Şimdi ben direkt yakın çekim yapacağım. Ta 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 savur. Tum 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 tum. Şu an kameradan az önce tung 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 savur güneş gibi gözüktü. Tung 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 savur işte. Tralalero tralala konfudino mıragada. Şempanzini bananini va va va. Bombardino Crocodilo.
Vallahi bir sürü oldular da. Şempanzini bananini gerçekten tam bir. Woo! Haydi görüşürüz. Bay bay. Yorumlara da en beğendiğinizi yazın. Tata tata savur mu? Tung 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 savur mu? Tralalero trala mı? Yoksa şempanzini bananini mi? Yoksa bombardino krokodilo mu? Haydi görüşürüz. Bay bay.